Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif'in 17 Ağustos 2023'te sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunu buyurun hep birlikte inceleyelim. 1000 gramlık yuvarlak Tarım Kredi taze kaşar peyniri 160 lira. 300 gramlık tam yağlı Peysan eski kaşar 60 lira. 250 gramlık Tarsüt yöresel peynirler 40 lira. 1000 gramlık Tarım Kredi doğal salamura siyah zeytin 55 lira. 1,5 litrelik Tarım Kredi süt ayran 19 lira. 500 gramlık Tarım Kredi sütlü fındık kreması 40 lira. 1000 gramlık Tarım Kredi tam yağlı kültürlü beyaz peynir 90 lira. 1000 gramlık Tarım Kredi süt kaşar peyniri tam yağlı 160 lira. Doritos cips çeşitleri 18 lira. Master Nut XNR2 karışık kuru yemiş 160 gramı 24,50. 500 gramlık tuzsuz ve az tuzlu Tarım Kredi siyah ay çekirdeği 40 lira. 325 gramlık 13 adet eti cin soslu bisküvi 19 lira. Lay's cips çeşitleri 18 lira. Ruffles cips çeşitleri 18 lira. 393 gramlık üçlü paket eti burçak 23 lira. 45 gramlık Tarım Kredi kağıt helva 4,50. Dörtlü paket Torku petibör bisküvi 32 lira. Üçlü paket Torku tam sütlü kremalı bisküvi 18,50. 200 milimlik Tarım Kredi %100 meyve suyu 5 lira. 1000 gramlık Tarım Kredi tiryaki siyah çay 90 lira. Üçlü paket Torku tam çikolatam bisküvi 20 lira. 1 litrelik limon ve şeftali aromalı Tarım Kredi soğuk çay 10 lira. 1 litrelik Tarım Kredi %100 meyve suyu 18 lira. 1 litrelik klasik ve şekersiz Coca-Cola 19,50. 500 gramlık sade ve kakaolu Tarım Kredi dondurma 58,50. 8 adet Koska kornet 20 lira. 300 gramlık ısıl işlem görmüş Tarım Kredi parmak sucuk 100 lira. 400 gramlık Tarım Kredi dana kıyma 96 lira. 10 adet Koska külah 13 lira.
1 litrelik %100 nar Tarım Kredi nar suyu 38 lira. 50 gramlık Tarım Kredi dilimli Macar salam 11 lira. Bakpi derili but pirzola kilogram fiyatı 89 lira. 1 litrelik Fanta limonta 16 lira. 1 litrelik Fanta ve Sprite 19.50. 500 milimlik Powerade enerji içeceği 22 lira. 1 litrelik Schweppes mandalina 22 lira. 6 adet Avşar aromalı maden suyu 25 lira. Dörtlü paket Elit güzellik sabunu 16 lira. 200 adet Elit peçete 13 lira. 1000 milimlik çok amaçlı sprey Elit temizleyici sprey 23 lira. 1000 milimlik banyo spreyi mutfak spreyi Elit temizleyici sprey 24 lira. Molped Pure ve Soft hijyenik pet çeşitleri 38 lira. 500 milimlik Restorex şampuan çeşitleri 40 lira. 3 katlı 40 rulo Family Plus Natural tuvalet kağıdı 160 lira. 7'li paket Parex Flowers temizlik bezi 16 lira. Orta boy 15'li, küçük boy 30'lu Vioplast çöp poşeti 6.50. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.